Ona tekme atan Yusuf Yerkel'in kendisinden ilgili tüm fotoğrafları ve bir takım sosyal ağlarda ve elektronik sözlüklerdeki paylaşımları sildirdiği yönündeydi. Gerçekten de bunun bu şekilde olduğunu gördük. Bu tabii Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Türkiye'de bıraktığı kötü izlerden, kara lekelerden bir tanesiydi o. O anda acılı olan, adeta taziye evi haline gelmiş olan bir ilçedeydik. 301 tane şehit, bir evden bir tane cenaze çıktığında o taziye evindeki acıyı, infiali anlamak lazım. 301 evladımızın hayatını kaybettiği noktada ufak bir protestoyu tekmeleyerek, tomalarla, polislerle üstüne giden anlayışta bugünkü Cumhurbaşkanı'nın, o zamanki Başbakan'ın müşaviri olan, danışmanı olan bir kişi yere düşmüş olan bir madenciye acımasızca tekme atıyordu. Bunu internetten sildirmişler ama hafızalardan sildiremezler. Bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tarihimize çaldığı kara bir leke olarak duracak. Esas hata Yusuf Yerkel'in madenci kardeşimize attığı tekmeden çok onu o günden sonra o görevde tutan devrin başbakanının bu ayıbı paylaşmasındadır. Esas, esas utanç odur. Bunu demokrasi tarihimizden silemezler. Bunu hafızalarımızdan silemezler. Yusuf Yerkel silinir gider. Gün gelir Recep Tayyip Erdoğan da siyaset sahnesinden silinir gider. Ama siyasette ve toplumsal hafızalarda o kara gün, o çirkin davranış hiçbir zaman